Buraya kadar anlatılanlardan kalbin üstünlüğü anlaşıldı. Mutasavvıfların yolunun da ne olduğu öğrenildi. Sofilerden, ilim bu yolda perdedir gibi sözler duyarsın ve bunlara inanmazsın. Bu sözü inkar eyleme ki doğrudur. Çünkü duygular ve duygu azaları vasıtasıyla hasıl olan ilimlerle meşgul olur, onlara dalarsan bundan mahrum olursun. Kalp bir havuz gibidir. 5 duygu azası da havuza dışarıdan akan 5 dere gibidir. Eğer havuzun dibinden temiz su çıkarmak istersen, bunun çaresi havuzdaki bütün suyu boşaltman, sonra bu suların getirdiği siyah çamuru çıkarman ve bir daha pis su gelmemesi için bu yolları kesmen ve havuzun dibini içinden temiz, berrak su çıkabilecek şekilde yapmandır. Havuz, siyah çamur ile dolu olduğu müddetçe içinden duru su çıkması imkansızdır. Bunun gibi kalbin içinden gelen ilim, dışarıdan gelenlerden kurtulmadıkça maksat hasıl olmaz. Fakat alim, kendini öğrendiği ilimlerden ayırır, kalbini onlarla meşgul eylemezse, elde etmiş olduğu ilimler ona perde olmaz ve kalp gözünün açılması umulur. Şöyle ki, kalp hayallerden ve hislerden kurtulunca eski hayalleri ona perde olmaz. İlmin perde olmasının sebebi şudur ki, bir kimse ehli sünnet itikadını öğrenir, münakaşa ve münazaradaki delillerini de öğrenir. Kendini tamamen buna verir ve bundan başka hiçbir ilim yoktur diye kabul eder. Eğer kalbine başka bir şey gelse, bu duyduğumun aksinedir. Ona uymayan her şey bozuktur, yanlıştır derse, böyle bir kimsede işlerin hakikatinin bilinmesi mümkün olmaz. Çünkü avama öğretilen hakikat, hakikatin suretidir, kendisi değildir. Tam marifet olmalı ki özün kabuktan ayrılması gibi hakikatler suretten ayrılsın. Biliniz ki, mücadele ve münazara ilmini o itikada yardımcı olarak öğrenene bir hakikat bildirilmez. Çünkü elindekinin tam olduğunu sanmaktadır. Bu zan ona perde olur. Bir şeyi öğrendiğine zannı galibi olan kimse, bu dereceden mahrum olduğu ekseriye malumdur, sözü meşhurdur. Bu da cedel, mücadele, münazara ilmine kendini verenlerin halidir. O halde bu zannı silip atana ilim perde olmaz. O zaman onda da kalp açılması hasıl olur. Derecesi çok yüksek olur. Onun yolu daha emniyetli, daha sağlam ve daha doğru olur. Zira temeli kuvvetli ilme dayanmayan kimse, ekseriye uzun zaman batıl hayallere bağlı kalır ve azıcık şüphe ona perde olur. Alim ise böyle ziyanlardan emindir. O halde ilim perdedir sözünün manasını mükaşefe, keşfet derecesine ulaşmış bir kimseden duyarsan böyle bil, inkar eyleme. Fakat emir ve yasaklara uymayıp, bozuk delillerle haramlara mubah diyen kafirler ve nefislerine tabi olan zavallılar zamanımızda zuhur eyledi. Yazarın zamanımız dediği 9 asır evveldir.
Kendilerinde bu haller asla bulunmadığı halde, sofilerin sekir halinde söyledikleri lüzumsuz saçma sözlerden birkaç tanesini alıp kendilerine süs veriyorlar. Yaptıkları iş, her gün yıkanıp taranmak, güzel elbiseler giyip seccadesini yaymak, sonra da ilmi ve alimleri kötülemektir. Böyleleri öldürülmelidir. Şeytan ahlaklıdırlar. İnsanları aldatıyorlar. Allahü Teala ve Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ilmi ve alimleri övüyorlar. Bütün dünyayı ilme davet ediyorlar. Her şey mubah diyen bu zavallı, hal sahibi olmadığı ve ilmi elde etmediği için onun bu sözü söylemesi nasıl doğru olabilir? Bu şuna benzer. Bir kimse kimyanın altından daha iyi olduğunu, ondan sayısız altın yapıldığını işitir. Altın hazinelerini önüne getirseler onlara elini uzatmaz ve altın ne işe yarar, onun kıymeti nedir ki, bana kimya lazımdır ve asıl odur der. Altını almaz. Halbuki kimyayı da asla tanıyamaz, bulamaz. Altın da yapamaz, çaresiz, müflis ve aç kalır. Ben derim ki kimya altından daha iyidir şeklinde söylediği sözün sevincinden bağırır ve coşar. İşte peygamberlerin ve evliyanın keşfi kimyaya benzer. Alimlerin ilmi de altına benzer. Kimyaya sahip olan, altına sahip olandan daha faziletlidir. Fakat burada bir başka incelik daha vardır. Bir kimsede bulunan kimya 100 altından fazla yapmasa, bu kimse kendisinde 1000 altın bulunandan faziletli olamaz. Kimya kitapları kimyadan bahseder ve onu arayanlar çok olduğu halde, bunun hakikati uzun zamanda bile herkesin eline geçmez. Onu temin etmek isteyenlerin çoğu kalp para sahte para elde eder. Mutasavvıfların işi de böyledir. Çok nadir bulunur. Olan az olduğuna göre kemale gelmesi de pek nadir olur. O halde buradan anlaşılmış oldu ki, sofilerin hallerinden az bir şeyin kendisinde hasıl olduğu bir kimse, bütün alimlerden üstün olamaz. Çünkü bunların çoğu işin başlangıcında kendilerinde bir şey hasıl olduktan sonra oradan düşerler ve yolu tamamlayamazlar. Bazıları da vardır ki bir hal ve bir hayal onları kaplar ve fakat onun hakikati aslı olmaz. Onlar bunu kazanç sayarlar. Beğenilmeyip atılan şey böyle olmaz. Bahusus, hususi bilhassa uykuda, rüyada hakikatler vardır. Fakat manasız bozuk rüyalar da vardır. Hatta alimlerin sırrının üstünlüğü bir kimse içindir ki, o, o halde öyle kamil olmuştur ki, diğerlerine çalışarak verilen din bilgilerini o öğrenmeksizin bilir. Bu söz ise nadir sözlerdendir. Yani bu sözle ele geçmesi nadir olan bir makam anlatıldı. O halde hakiki tasavvuf yoluna ve onların üstünlüğüne inanmalısın. Boyunlarına halka geçmiş bu zavallıların sözüyle onlar hakkındaki itikadını bozmamalısın. Onlardan ilmi ve alimleri yeren ve ayıplayanların ellerinde bir şey olmadığını kabul etmelisin.
İnsanın saadetinin Allahü Teala'yı bilmekte olduğu nereden anlaşılır diye sorulursa, cevabında deriz ki bu şöyle anlaşılır. Her şeyin saadetinin o şeyin lezzet ve rahatında olduğunu herkes bilir. Her şeyin lezzeti ise tabiatının çektiği taraftadır. Her şeyin tabii muktezası ne için yaratılmışsa yaratıldığı şey içindir. Bahusus şehvetin lezzeti arzusuna kavuşmak, gazabın lezzeti düşmanından intikam almaktır. Gözün lezzeti güzel suretlerde, kulağın lezzeti hoşuna giden name ve seslerdedir. Bunun gibi kalbin lezzeti de kendi hususiyetindendir ve onu onun için yaratmışlardır. Bu da işlerin hakikatini bilmek olup insanın kalbine mahsusustur. Fakat şehvet, gazap ve beş duygu azasıyla anlaşılanlar hayvanlarda da vardır. Bunun içindir ki insan bilmediği şeye karşı yaratılış icabı merak ve alaka duyar. Bu alaka o şeyi bilmek istemesidir. Bildiğine sevinir, neşelenir ve onunla övünür. Aşağı işlerde de böyledir. Satrancı bilen bir kimseye oynayanlar, karışmayın deseler, o yine söyler, sabredemez. Zor bir oyunu bildiği için bunu açığa vurmak, bununla övünmek ister. Kalbin lezzetinin, işlerin hakikatini bilmekte olduğunu anladıktan sonra, bilmek ne kadar büyük ve kıymetli şeylerde olursa o kadar kıymetli olacağını da öğrenmek lazımdır. Vezirin bildiği şeylerden, ona mahsus sırlardan konuşan bir kimse bununla övünür. Eğer padişaha ait sırları ve onun memleketi idare etmekteki düşüncelerini bilirse buna daha çok sevinir. Hesap ilmiyle göklerin şekil ve ölçüsünü bilse, satranç ilmini bilmekten daha çok sevinir. Satrançta neyi nereye koyacağını kestiren kimse, nasıl oynayacağını bilenden daha çok zevk alır. Bunun gibi bilinmesi daha kıymetli olana ait bilgiler de daha kıymetlidir. Lezzetleri de daha fazladır. Bütün varlıkların onunla şereflendiği varlıktan, Allah-u Teala'dan daha şerefli varlık yoktur. Bütün alemlerin amiri ve maliki O'dur. Alemdeki bütün akılları durduran şeyler, O'nun sununun eserleridir. O halde bundan daha şerefli hiçbir marifet yoktur ve bu yaratılış icabıdır. Çünkü her şeyin yaratılış icabı onun hususiyetidir ve onun için yaratılmışlardır. Bu marifetin icabı bozuk olan bir kalp, gıda alma kabiliyeti bozulmuş hasta beden gibidir. Çamuru ekmekten çok sever. Tabii arzusunun eski haline gelmesi için ona ilaç verilmezse ve bu bozuk arzular beraberinde giderse, dünyanın zavallısı olur, helak olur. Diğer şeylere karşı şehveti, arzusu, Allahü Teala'yı tanımasından çok olanlar da hastadır. Tedavi edilmezlerse öbür dünyanın zavallısı olurlar, helak olurlar. İnsanın bedenine bağlı olan bütün arzu ve lezzetlerin ölümle beraber sönecekleri, tükenecekleri şüphesizdir. Bedene ait elemler de ölümle bitecektir. Marifet lezzeti kalbe ait olup ölümle artar. Hatta daha parlak olur.
Lezzetin artması şöyle olur. Diğer arzuların sıkıntısı kalkar. İnşallah Teala kitabımızın sonunda muhabbet bahsinde bunu uzun uzun anlatacağız. İnsanın kalp hallerinden anlattıklarımız böyle bir kitap için kafidir. Bundan fazlasını öğrenmek isteyenler için Acayibül Kalp kitabımız vardır. O kitapta ve bu kitapta bir insanın kendini tanıması tamamen anlatılamadı. Anlattıklarımız kalbin bazı sıfatlarının izahıdır, açıklamasıdır. Bu insanın bir rüknüdür. Diğer rüknü de bedendir. Bedenin yaratılmasında da şaşılacak haller çoktur. Dıştaki ve içteki her bir uzuvda garip, duyulmamış manalar, faydalar vardır. İnsanın bedeninde binlerce damar, sinir ve kemik vardır. Her birinin şekli ve sıfatı başkadır. Her birinin vazifesi ayrıdır. Senin ise onlardan haberin yoktur. Senin bildiğin şu kadardır. El ve ayak, tutmak ve yürümek içindir. Dil, konuşmak içindir. Ama gözün 10 ayrı kısımdan yapıldığını, bunlardan biri vazifesini yapmazsa, görme işi olmayacağını bilmezsin ve yine bu kısımların her birinin ne yaptıklarını ve hangi sebeple görmeye tesir ettiklerini bilemezsin. Gözün madde olarak büyüklüğünü herkes bilir. Ona ait bilgiler ise ciltlerle kitaplarda ancak anlatılmıştır. Bunu da bilmemene şaşmamak lazım. Karaciğer, dalak, öd kesesi, böbrek ve buna benzer iç organların vazifelerini de bilemezsin. Karaciğerin vazifesi, mideden kendisine gelen çeşitli gıdaları kan renginde bir hale getirmek ve 7 uzva, yani bütün vücuda yayacak şekle sokmaktır. Kan ciğerde oluşunca üstünde sarı renkli bir köpük bulunur. Bir de tortu bırakır. Bu ise lenftir. Dalağın vazifesi bu safrayı lenfi kandan almaktır. Sarı renkli köpük safradır. Öd kesesinin vazifesi bu safrayı emmek, toplamaktır. Kan ciğerden çıkınca gayet ince ve suludur. Böbreğin vazifesi kandan suyu almaktır. Ancak böylece kan safrasız ve lenfsiz kendi renginde ve kıvamında damarlara ulaşır. Safra kesesinde bir arıza olursa safra kana karışır. Sarılık hastalığı meydana gelir. Safra ile alakalı diğer hastalıklar da baş gösterir. Dalak iyi çalışmazsa lenf kana karışır. Lenfavi hastalıklar meydana gelir. Böbrekler çalışmazsa su kana karışır. İstiska, deri altı su toplama ödem hastalığı meydana gelir. Bunun gibi insanın dışındaki ve içindeki her parçayı bir iş için yaratmışlardır. Beden bunlarsız sağlam olamaz. Belki insanın bedeni alemin bir numunesidir, muhtasarıdır. Alemde yaratılan her şeyin insanda bir numunesi vardır. Kemik dağ gibi, damarlar nehirler gibidir. Kıllar ise ağaçlara, beyin göklere, duygu azaları yıldızlara benzemektedir. Bunu uzun anlatırsak çok sürer. Alemdeki her şeyin insanda bir numunesi, bir benzeri vardır. Domuz, kurt, at, şeytan, cin ve melek gibi. Daha önce bunlara işaret eyledik. Alemde olan her sanatın onda bir benzeri vardır. Midedeki kuvvet aşçı gibidir. Yemekleri hazmeder. Saf gıdaları ciğere, tortu ve posalarını bağırsaklara gönderen şıracı gibidir.